Ziyaretçi sayısından daha fazla ziyaretçi aldı. Pandemi olmasına rağmen. Ee, malum iki bin on dokuz yılı e, Göbeklitepe yılıydı ve e, Göbeklitepe aslında tam anlamıyla ilk defa ziyaretçi kabul etmişti. Yaklaşık dört yüz yirmi bin kişiye ulaşmıştık yıl bazında. iki bin yirmi tüm dünyayı saran pandemi dolayısıyla e, Göbeklitepe'nin ziyaretçilerinde de e, hatırı sayılır bir düşüş oldu, ancak şu an gördüğümüz zaman iki bin yirmi biri değerlendirdiğimizde Ekim ayı sonu itibariyle e, Göbeklitepe ziyaretçi sayımız dört yüz altmış bine ulaştı ki bu dört yüz altmış bin, e, iki bin on dokuz yılı Göbeklitepe yılının on iki ayından çok daha büyük bir e, ziyaretçiye tekabül ediyor. Bu anlamda bizim e, çok umutlandırdı. E, bu ağırlıklı olarak da gelen ziyaretçilerin e, geliş aylarına baktığımız zaman e, bir Haziran iki bin yirmi bir kontrollü, e, kontrollü yeni e, normalleşme süreciyle aslında ağırlıklı olarak yaklaşık e, yüzde doksanı, yüzde sekseni bir Haziran'dan itibaren gelen bir ziyaretçi yoğunluğundan bahsediyoruz. Bu durum bize gelecek yıllarda Göbeklitepe ziyaretçi sayısının çok rahatlıkla bir milyonu, bir buçuk milyona belki ulaşabileceğini çok rahatlıkla göstermekte. E, tabii e, malumunuz yılın bitmesine daha iki ay var. iki aylık süreç içerisinde ki şu anda bugün itibariyle de alana yoğun bir ziyaretçi talebi var.
Biz turizmciler olarak hep başından beri söylediğimiz Şanlıurfa'nın potansiyeli hiçbir yerle kıyaslanamayacak bir potansiyeli mevcuttur. Ee, Türkiye içerisinde biz bunu iddia ederek söylüyoruz. Kültür turizminde lokomotif olabilecek bir kapasiteye sahiptir. Belgeseller, e, yapılan diziler, yapılan programlar insanların meraklarını daha da çok uyandırıyor, uyandırıyor. Dolayısıyla bu ilgi daha da devam edecek. Göbeklitepe bugünden yarına e, ilgi görecek bir şey değil. Sürekli e, varoluştan bitişe kadar e, ilgisi devam edecek bir yerimiz bizim.
Biz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı için bugün dünyanın önemli turizm ülkelerinden, İspanya'dan olsun, İtalya'dan olsun, bu ülkelerden çok ciddi konaklama taleplerini şimdiden cevaplamaya başladık.
Bundan sonrası için o iki bin on dokuz yılının ötesinde nice yıllar burada olacak. Artık yeni yeni oteller inşa edilmeye başlanacak. Turizm artık bu şehrin diğer tarımsal e, işlerinin yanında çok önemli bir gelir kaynağı olacak, istihdam sağlayacak. E, ilimizin e, dünyada herkes tarafından bilinen bir e, il olmasına vesile olacak.